Sıcak bir Çad gününden, Encemine gününden hepinize hayırlı sabahlar. Otto Akine köyüne doğru yolumuza çıktık. Değişik enstantaneleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Otobandan devam ediyoruz. Okka Atine sapağından giriş yaptık. Otto Akine köyümüze ulaştık. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz arkadaşlar bu köyün muhtarı var bu topluluğun içinde. Müteahhitimiz var. Düzeltiyorum, mühendisimiz mevcut. İşçilerimiz mevcut. Tarık bin Ziyad Hazretleri Külliyesi'nin sınırlarını belirliyoruz şu anda. Gördüğünüz üzere duvarlarımızın koyulacağı yerlerin bu şekilde metreyle ölçümü yapılıp işaretlenmesi yapılıyor. Efendim bu görmüş olduğunuz uçsuz bucaksız yol otoban. Burada bu şekilde geniş çukurlar gördüm. Ne olduğunu sordum. Yağmur zamanı buralarda suları toplayıp köyün hayvanlarının su ihtiyaçlarını bir nebze de olsa karşılamaya çalışıyorlarmış. Şöyle size Otto Akine köyünü de genel olarak bir göstermeye çalışayım. Bu görmüş olduğunuz toprak binalar ev. Bunu da dövüyorlar, sulandırıp un yapıp sonra yemek yapıyorlar. Balla diyorlar bu bitkiye. Şimdi bu arkadaşımız Salih, bu arkadaşımız ismi. Bu arkadaşımız görece daha kurumuş olanların hasadını yapıyor efendim. Şu görmüş olduğunuz tohumları insanlar tarafından kurutulup yenecek.